Aa, aa, Masalcığım, seni üzen bir şey mi var?
Sınıfta hiç arkadaşın yok. Herkes oyun oynarken ben sadece onları izliyorum.
Masalcığım, bazen bu herkesin başına gelebilir. Ama ilk adımı atmak önemlidir. Sen hiç ilk adım atmayı denedin mi?
Ana ya benimle oynamak istemezse?
O zaman da başka bir yol düşünürüz Masalcığım. Mesela oyun saatinde arkadaşının yanına gidip merhaba, ben seninle oynamak istiyorum. Sen de benimle oynamak ister misin diye sorabilirsin.
Yani sadece bana sormak yeterli mi?
Tabii ki de Masalcığım. Cesaret ilk adımdır. Bazen sadece merhaba demek bile çok güzel kapılar açabilir.
Ana, ana ya da Cedat dermezse?
O zaman üzülmek yok Masalcığım. Pes etmek de yok ama. Çünkü bir yerlerde mutlaka seni bekleyen çok güzel bir arkadaşlık vardır.
Tamam, bugün cesur olacağım ve hatta bir arkadaşınla resim dile çizebilirim.
Aferin sana Masalcığım. Zaten cesaret bu işin ilk adımı. Sen onu attın bile. Yeni arkadaşlıklara hazır mısın Masal?
Hazır olun. Arkadaş nasıl geliyor?
Çocuklar, sadece bir merhaba demek bile yeni arkadaşlara çok güzel kapılar açabilir.